Dostlar, yeni bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Kobold Zargot farmlarında başladık. Server ikideyiz. Şöyle hemen drop oranlarımızı göstereyim. Üstümüzde altmış K para var. Yani sıfır joins'e başladık. Daha yeni atağı beraber başlattık. Üstümüzde yedi adet geniye var. Bu geniye biraz düşsün. Bayağı bir düşsün. E, üçlere ikilere kadar düşsün. O duruma göre size drop oranlarını göstereceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım mükemmel droplar alırız. Göreceğiz bakalım. Farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. E, dört adet geniyemiz kaldı. Yani sekiz saatlik bir farmımız daha var önümüzde. Bildiğiniz gibi bankamızda on iki eli, e, bir geniyemiz daha var. Onu da kullanacağım. E, bu geniyemiz bitsin. Bittikten sonra size ne kadar kastığımı gösteririm. Toplam olaraktan scroll'ları vesaire. E, ondan sonra yeni geniye geçerken, e, ba-, beraber başlatırız. Şu anda Kobold Zargot'larda devam ediyoruz. Farmımızı, e, bir adet geniyemiz kaldı farmımızda. E, bankamızdaki on iki adet, e, videoya giriyorum. Farmımızda gördüğünüz gibi, e, bir adet geniyemiz kaldı. Şöyle göstereyim. E, on ikili geniyeyi üstüme aldım. iki adet M S'miz var. üç yüz otuz bir ve dört yüz otuz sekiz manamız var. Paramız, e, on beş M oldu. altı adet yani on iki saatlik bir farm geride bıraktık. Şöyle göstereyim. E, pazardaki itemlerimiz de satılmış. Hepsini alacağız üstümüze. E, daha devam edeceğiz duruma göre. Bakalım, e, şu geniyemiz, e, bir altılara kadar düşsün. E, duruma göre drop oranını göstereceğim. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Farmımızda devam ediyoruz. Şöyle bir birli bir adetli geniyemiz vardı. Bitmiş. E, dokuz adet kaldı. Şimdi zaten sekize düşecek o da. O zaman ne yapmış oluruz? dört sekiz saatlik bir farmımız olmuş olur. on M'e yakın nakit paramız var. Scroll'larımız var. Manalarımız var. üç adet de M S gelmiş. Kaldığımız yerden devam ediyoruz farmımıza. Umarım güzel droplar alırız. Ee, bir farmı bitirelim. Ee, ilerleyen dakikalarda. Bir sonraki kesitte bitiririm büyük ihtimalle. Ondan sonra M S'lere gireriz. Duruma göre değerlendireceğiz. Farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam etmeden önce, e, pazardaki itemlerimi almak istedim. Satılık. Şu anda ne kadar nakit paramız var hemen göstereyim size. yirmi dört tam nakit paramız var. E, hemen şu pazardaki itemlerimizi satın alalım. Şöyle aldım. yirmi dört emin üstüne bakacağız ne kadar koyacak. Şöyle baktığımda kırk bir em nakit paramız oldu. Çok güzel. Kaldığımız yerden devam ediyoruz farmımıza. Geniyemiz, e, dokuz adet var. Geniyemiz bitene kadar burada takılacağım. Kardeşim kase atıyor ama alamıyor slotu bizden. Sıkıntı yok. Geniyemiz bitsin. E, görüşürüz arkadaşlar. Ne kadar kastığımızı göstereceğim. Farmımıza devam ediyoruz. Devam ederken şöyle göstereyim size. dokuzlu geniyemiz vardı. O bitti. yetmiş altı em nakit paramız oldu. Yani on sekiz saat geçmiş oldu me-, e, va-, şeyimizin üzerinden, farmımızın üzerinden. Scroll'larımız gördüğünüz gibi yetmiş altı em nakit paramız var. Bir sonraki geniyeye başladım ben. E, on ikili geniyemizden, e, üç adet harcadık. Üstümüze basılı kırk dakika var. Yani altı saat daha geçmiş oldu farmımızdan. Bu dokuzlu geniye de bitsin. E, ondan sonra ne kadar drop attığını, ne kadar joints'imiz olduğunu göstereceğim. Olmadı scroll'ları satarız. M S'lere gireceğiz. Şu anda beş adet M S'miz var üstümüzde. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hadi bakayım, e, dokuz paper'ımızı bir tane daha alacağız bu bölümde büyük ihtimalle.
Dostlar, farmımızı noktalıyorum. Şimdi, e, bütün çöplerimizi hepsini satacağım. Scroll'larımızı da satacağım. Yani bayağı güzel farm attık. E, yani on iki saat, on altı saate, yani on iki, on altı saat diyorum, yirmi altı saate yakın bir farmımız oldu. Şöyle scroll'larımızı da satacağım. Ne kadar paramız olacak görelim. Daha bir sayfa daha çöpüm var üstümde. E, onları da alacağım. Böyle kırk, yüz, e, yani yüz iki M nakit paramız var. kırk yedi M de buradan geldi. yüz kırk dokuz M nakit paramız oldu. Şimdi bankamızdaki çö-, ikinci çöplerimizi alacağım. İkinci sayfa çöplerimizi. Ona göre zaten satarken gösteririm size. İkinci sayfa çöplerimizi de aldım. Şöyle bakalım satacağım, ne kadar edecek görelim hep birlikte. Ya M S'lere gireceğim. M S'lerin hepsine beraber mi girsek, tek mi girsem bilmiyorum. Duruma göre size değerlendiririz zaten. yüz elli bir M nakit paramız oldu. Bankamızda da, e, üç G B'ye yakın paramız vardı sanırım. Hemen gidip bir bankamıza bakalım ne kadar paramız var görelim hep birlikte. Baktığımda iki yüz kırk yedi M nakit paramız var. Hepsini üstüme bir alacağım. Ne kadar paramız olacak? iki yüz kırk yedi M aldım. üç yüz doksan dokuz M nakit paramız var. Şimdi bu M S'lerimize girelim. M S'lere hep birlikte gireceğiz. Ondan sonra zaten, e, drop çıkarsa ya da, e, beraber girelim ilkine. Umarım güzel bir drop alırız. Yani pek sanmıyorum ama bi-, bizde şans yok. Ona göre zaten değerlendireceğiz. Hadi oğlum. Sen bize bir gül. Başka bir şey istemiyorum senden. Hadi bakalım. Güzel bir drop alırsak eğer çok güzel olur hep birlikte. Göreceğiz zaten ama her zaman dediğim gibi bizde şans yok. <clears throat> Şimdi bakıyoruz. Vuruyorum. Hadi oğlum. Hadi sizin şansınıza çıkarsa. Çıkmadı. Ben bu M S'lerin hepsine gireyim. Drop atarsa size tek tek göstereceğim. İki adet, iki adet, e, drop aldık M S'lerden. yedi taneden yani. Biraz kötü gibi. Bilmiyorum, siz kendi M S'lerinize göre değerlendirin. E, birisi Elf'ten Earring. Yani birisi de Black Dragon Necklace. Black Dragon Necklace'i pek, e, kullanmıyorlar. E, ne çünkü, e, on sekiz Dex vermiyor. Genelde on sekiz Dex vereni kullanıyorlar. E, Elf'ten Earring biraz daha fazla para eder. E, canavarı bir keselim birlikte. Hadi oğlum bir drop at. Bizde şans yok. Aynen. Neyse, yapacak bir şey yok. E, duruma göre değerlendireceğiz. Olmadı bir pazar kuralım. Pazar kurarken görüşürüz. Hadi bakalım. Pazarımızı kurduk. Ee, bayağı uyguna koydum. Bütün takıların hepsini koyduk. iki M'e koydum bütün takıları. Ne kadar edeceğini göreceğiz. Hadi bakalım. Umarım satılır. Ben de dokuz paper bakacağım. Bulabilirsem alacağım. Duruma göre değerlendireceğiz. Pazarımızı koyduktan sonra, e, paper aradım bildiğiniz gibi ama maalesef, e, yok. E, bir arkadaş altı yüz seksen beş M diyor. Ben de o parayı vermem ona. Zaten dört G B paramız var.
Pazarda da zaten, e, bir tane pazara koymuşlar. E, onun da fiyatı, e, dört yüz seksen beş M'di. E, bizde de o kadar para yok. E, farm'a gideriz olmadı. Duruma göre değerlendiririz. Paramızı alırız. Bakacağız, göreceğiz. Ya bu bölümü de burada noktalayacağım. Pazarı, e, pazarımızı bıraktık. E, daha satılmadı itemlerimiz. Şimdi paramızı bir bankaya atalım. Ondan sonra farm'a geçeceğim ben. Paramızı bankaya atalım hep birlikte. Ne, üstümüze de elli K para alırız zaten. dört G B paramız var şu anda. Gayet güzel. E, en azından, e, paper almakta zorlanmayacağız. Ve, e, umarım bu, bu bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince size bir şeyler göstermeye çalıştım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay demeden önce ben farm'a gidiyorum. Ve dokuz paper'ı bir sonraki bölümde size söz veriyorum alacağız. Görüşürüz arkadaşlar.